Bunu içime sindiremiyorum gerçekten. Yani boşanma lafını duyduğum andan beri hala nasıl bu kadar sabırlı olabiliyorum bunu bilmiyorum. Yani Cihan'a rağmen. Sen Cihan için dönmüştün. Onun son günlerini, sayılı günlerini iyi geçirmesi, mutlu geçirmesi için dönmüştün. Cihan için de her şey. Peki nasıl oluyor da Cihan başka bir insanın sevdiğini söylediği halde, senden boşanmak istediğini söylediği halde sen buna izin vermiyorsun? Neden?
Sevgili kardeşim Çiçek şahane bilgilendirmiş seni.
Lütfen konuyu çarpıtma. Bunu bilmek istiyorum. Cihan'a rağmen, bize rağmen, senin kalbine rağmen. Nasıl izin vermedin böyle bir şey Gülru? Neden? Neden izin vermedin?
Ömer, ben Cihan'ın duygularını da o çok bayıldığınız sevginin neye ve kime hizmet ettiğini de konuşmayacağım. Sadece bizimle ilgili konuşmak istiyorum.
Güzel. <clears throat> Güzel, buna sevindim.
Sen gerçekten Cihan'dan boşanıp sana gelmemi bekliyordun değil mi? Ne olursa olsun elimi tutan, hayatımın en zor anlarında yanımda olmuş bir adamı bir tuzağın içine bırakıp hayatımı zorlaştırmak için elinden geleni ardına koymayan bir adama koşmamı bekliyordun.
Sen benim neyi beklediğimi çok iyi biliyorsun.
Ama bence sen bilmiyorsun. Tamam, ben seninle konuşabiliyorum. Gözlerinin içine bakabiliyorum. Ellerini tutabiliyorum. Hatta sana sarılmak bana çok iyi geliyor. Ama ben unutmadım. Bana yaşattığın acıların tek bir tanesini bile unutmadım. Ömer, seni seviyorum. Ama seni affetmedim. Deniyoruz. Sadece deniyoruz.
Neyi değiştirir?
Neyi değiştirir? Mesela sana hesap vermek zorunda olmadığımı.
Gülru, bak bana ne söylersen söyle. Bu Cihan'la boşanmak istemediğini açıklamaya yetmiyor. Yetmiyor.
Ömer, bak bu noktaya gelmemiz hiç kolay olmadı. Artık hiçbir önemi kalmamış bir karar yüzünden tekrar uzaklaşmamızı istemiyorum.
Seni gerçekten anlamıyorum Gülru. Tam her şey iyi gidiyor derken, e, ellerin avucumun içinde derken ne yapıp edip, ne yapıp edip karşıma bir sürprizle çıkıyorsun. Ben artık hangi konumda,
Teşekkür ederim.
Umarım benim yüzümden bir sorun yaşamazsın.
Yo, yani içimi döktüm, iyi geldi. Sorun yaşasam da değecek. Sana pek iyi gelmedi galiba benimle konuşmak.
Bugün benim sana söylediklerim, senin bana söylediklerin, günün sonunda ikimize de iyi gelecek. Seni tekrar kazanacağım Gülru. Kalbindeki kırıkları, bütün güvensizlikleri, bütün soru işaretlerini, her şeyi sileceğim. Ne kadar mutsuz olduysan o kadar mutlu olacaksın. Bunu beraberce yaşayıp göreceğiz. Lütfen bir şey söyleme. Bugün içinden geçen her şeyi söyledin. Şimdi bir şey söyleme. Zamanı gelecek. O zaman söylersin.
Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba.
Gülfem Hanım müsait mi?
Ee, bir görüşmesi var ama.
Bekleyeyim ben.
Tabii.
Yani şimdi Gülfem Hanım, Yani Cihan vefat ettikten sonra işler çok da iyiye gitmiyor yani, ne yalan söyleyeyim ben şimdi size. Çünkü Cihan varken o hem kampanya yapıyordu hem müşterilerle ilgileniyordu. Bir yerde Duygu var ama Duygu da bir aydır babası hasta kızın. Babasının yanına gitti. Yani hani şimdi ben dürüst olayım, ben dağınık adamım. Yani öyle hesap kitap işlerinden falan çok kafam basmıyor benim Gülfem Hanım. Şimdi durum böyle olunca yani son bir aydır işler saçma sapan bir duruma geldi. Olmuyor yani, olmadı.
Olacak. Olmak zorunda. Orası Cihan'dan bize yadigar. Orası Cihan'ın emeği, göz bebeği. Yok olmasına göz yumamam.
Yani Gülfem Hanım hani ben de yok olmasına göz yummak istediğimden değil. Ama yani hani şimdi benim kazandığım baktığınız zaman şu anda üç kuruş para, bir ton masraf var, döndürmeye yetmiyor yani. Hani ben tek başıma kazandığımla şu anda imkanı yok bunun yani.
E tek başına değilsin ki. Kardeşimin emeğini yaşatmak için ben de varım. Bu atölye için ne kadar çabalıyorsam o spor salonu için de o kadar çabalarım.
Yani Gülfem Hanım, beni yanlış anlamayın yani. Ben sizin bu zor zamanınızda sizden yardım istemek için gelmedim buraya. Ama yani
Bu benim görevim. O spor salonunu yaşatacağız. Cihan için. Ben şimdi bir etraflıca ne yapabileceğimi düşüneyim, sonra seni ararım. Unutma. Ben sizin arkanızdayım. Yoğun bir gün Ömer. Keşke habersiz gelmeseydin.
Ya arasaydım ne fark edecekti Gülfem? Ya yok dedirtecektin ya da toplantıda olduğunu söyletecektin bana, değil mi?
Bu ne alınganlık?
Sen benimle neden konuşmuyorsun? Hı?
Özel bir çabam yok.
Gülfem, cenazeden sonra seni kaç kere aradım. Bir kere bile cevap vermedin bana. O günden beri konuştuğumuz ilk anda bana söylediğin tek şey Gülru'nun benimle işini bitirdiği.
<laughs> Aa, tamam. Şimdi anladım. Sen buraya ne demek istediğimi sorgulamaya, Gülru'ya soramadığın soruları bana sormaya gelmişsin demek ki. Sahi, siz hala birleşemediniz mi? Yoksa ben mi kaçırdım büyük kavuşmayı?
Ben buraya seninle Gülru'yu konuşmaya gelmedim. Eski bir dostumu ziyarete geldim Gülfem. Benimle neden konuşmuyorsun?
Atölyeye söyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.